Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. YouTube e, linki yani YouTube U R L'si Instagram'a, Instagram hesabınıza nasıl geçer? Instagram hesabınıza nasıl ekleyebilirsiniz? Şimdi burada hesabımıza giriyoruz. Ben daha önce eklemiştim. Şurada internet sitesine buraya tıkladım. Hepsini sıfırladım gözünüzün önünde. Onu göstermek için. Bunu böyle açık tutuyoruz. Direkt çıktık. Şimdi giriş yapmak istediğimizde tekrar gireceğiz biraz sonra. Normal tarayıcıya girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt benim kanal çıktı. Şimdi burayı sıfırlayalım önce. Musti, benim kanalımın adını yazıyorum. Musti Calko. Bu kanalın U R L'si lazım bize mesela. Git dedik. Gitti gördüğünüz gibi. Şuraya tıkladık. Direkt benim kanal çıktı. Buraya bastığımızda U R L geldi. Tekrar üzerine basılı tuttuğumuzda kopyala dedik. Şimdi bu şu anda kopyalandı. Tekrar Instagram hesabını açık tutmuştuk girdiğimiz yere. Şurada bastık. Burada internet sitesine yapıştırdık bunu. Eklemiş olduk. Şimdi benim profile girdiğimde bu U R L'ye direkt bastığım zaman gördüğünüz gibi benim kanal çıktı. Yani kanalınızın e, U R L'sini buraya bu şekilde kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek için bu şart. Herkese iyi akşamlar, iyi günler diliyorum.